Krallar, bugün size dünyanın en hızlı tesbih ipi nasıl değiştirilir ve en basit şekilde nasıl değiştirilir bunu gösteriyorum. Aslında bu videoyu çekmiştim dostlar, lakin yakın plandan çekmemi istediniz. Ben de arka kameradan tekrardan çekme gereği duydum. Şimdi bir tane tespihimizi aldık şöyle. Görmüş olduğunuz gibi düğümümü buradan keseceğim. Keskim nerede? Hemen keskimi alayım. Düğümünün olduğu yerden kesiyorum. Yedek habbeleri çıkartıyorum. İmameyi şimdilik çıkartmıyorum. Şöyle koyuyorum. Burada tespihimin ipini kesmiştim. İki kat yapacağım ipi. Önce iplerimizi bir yakalım, birbirine kaynaştıralım. İplerimi birbirine kaynaştırdım. Arta kalan yerlerini şöyle koparttım. Şimdi imameyi çıkartıyorum. Bir yükselti kullanarak şöyle koyacağım ipimi. Havada kalması lazım ki daha kolay yapabileyim. İpimi buradan yakıyorum. Hızlı bir şekilde kaynaştırıyorum buraya hemen. Görmüş olduğunuz gibi sağlamlığına bakıyorum. Gayet güzel. Şimdi bir iki taş bir deneyelim önce. Nasıl acaba, geçecek mi? Şöyle gayet güzel ve rahat geçiyor. Bastırmadan hafifçe taşlarımı geçirmeye başlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi eski ipin ve yeni ipin düğümü kopartıyorum şöyle. Artık tesbihimiz yeni ipinde hayırlı uğurlu olsun. Bir dakikalık bir yöntem, çok basit bir yöntem. Bu denemiş olduğum yöntem havşa delimdeydi. Yarın da ince delimde deneyeceğim. Kendinize bir sonraki videoya kadar iyi bakın krallar.